Ankara'dan geldim.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel sosyal medya hesabından Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ile bir araya geldik. Alanya'mızın sorunlarını, koronavirüs sonrası başlayan normalleşme sürecini ve gündemi değerlendirdik. Böcek'e misafirperverliğinden dolayı teşekkür ederim ifadelerini kullandı.
Alanya Belediyesi işbirliği içerisinde yapabileceğiniz bir şey varsa hem de bir ziyaret edelim dedik sevgili başkanım. Size ve şahsınıza, bütün çalışma arkadaşlarınıza da başarılar diliyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ise sosyal medya hesabından Alanya Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel ile Alanya'da devam eden ve yapacağımız projeleri konuştuk. Nazik ziyaretleri için kendisine teşekkür ediyorum. Biz birlikte yaparız ifadelerine yer verdi.
Tasarruflarınız ve uygulamalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz Alanya'da bu konuyla teknik anlamda yapılması gereken bir ihtiyaç varsa da ortak akılla çözelim başkanım.